Sevgilim olsa burada ne işim var? Sonra sevgilim beni bir tur daha siker. Sen ne yapıyorsun orada diye. Vodka, viski içelim mi? Vodka, viski mi? O nasıl oluyor lan? Viski mi içeceğiz, vodka mı içeceğiz? Bir ara vodkayı çok içerdim. Gel de karpuz kesek. Sevgili olalım mı? Merhaba. Grup yaptım. Hayır. Ben paylaşıma karşıyım. Bu konuda netim. Benim ruhum duymaz. Ruhum duyarsa sikerim belasını. Çok netim. Ben duyarsam benimle birlikte olan erkek bir başkasını sikmiş. Ya ona hayatı zindan ederim net. Bir daha yüzümü göremez. Sesimi duyar. Ama küfrederken duyar. Onun beni göremez. Ama bana hissettirmediği sürece... <laughs> Abi süper. <laughs> Bana hissettirmediği sürece istediği karıyı sikebilir. Ama hissettiğim anda ağzına sıçarım. Ama yüzümü göremez. Yukarı alamam bebeğim. Doğruya doğru şimdi yani. Alp'cim teşekkür ederim. Neresi? İstanbul. Diyor. Beni sevmiyor. Ramacı
Bu da bana maşasıyla yakar.
Öyle. Post yok. Yok, ben gruba karışmam. Ben birine yetmiyorsam gitsin bir başkasıyla istediği kadar istediği kişiyi yatağa soksun. 15 kişi de sevsin. Benim işim olmaz. Ben asla benim yatağımda ikinci bir kadın, ikinci bir erkek olamaz. Bitti. Bir ilişki zaten yaşamam. Yani ben birisiyle sevişiyorsam duygu vardır arada. Anlatabildim mi? Edit değil. <laughs> Yok. Ben duygusuz sevişmem. Ben yetinmeyi bilirim. Ben seversem sevdiğim erkekle yetinmeyi bilirim artık.
Gene yattı kaldı.
Fazlasını istemem. Bebeğim ben yayıncı değilim, PK atmıyorum.
Kesin olur.
Tatlım. Bir şey söyleyeyim mi? Kaç saat oldu bilmiyorum ama kanal değiştiremedim.
Oğlum bir kız için.
<laughs> Teşekkürler. İlk defa bir yayında çok Türk'ümde. Thank you so much. Peki en sıra dışı nerede
Böyle tamam.
Ya hangisini söyleyeyim ki size, yani pek çok sıra dışı gelir. Yani pek çok kadına sıra dışı gelir. Pek çok. Swinger party yok. Bakın ben kendi çapımda iki kişilik şeyi severim, ilişkiyi severim. İki kişi sınırsız. Her şeyi yapabilir. Ama dışarıdan bir partner. Gerek yok. Ben sevdiğim insanı sanırım başka sevgilisi istemem.
Şey yapayım.
Sana tavsiyem güzeli. Ne sevgili ne karı koca.
Egemen az önce söyledim ya. En çok nerede sevişmeyi seviyorsun?
Tek başına yaşamak en iyisi.
Canım ne zaman isterse sevişirim. Yani o an neredeysem sevişirim net. Yani en çok neresi diye bir şey yok. Canım sevişmek istediği anda sevişirim.
Evlenme
Hiç. Şu an E5'teyiz falan demem yani.
Elimiz üstünde.
Çek sağa derim. Sağa çekmesine de gerek yok. Trafikte ilerlerken de sevişebilirim.
Hayattan beklentim bu yani.
Falan filan. Yani ben öyle zaman mekan kovalamıyorum.
Gördüğüm.
Hiç sevmediğim şey sakso yapıyor mu? E5'te araç kullanırken başka türlü nasıl sevişebilirsin? Pezevenk. Hani hiç sevişmemiş gibi soruyor bana sakso yaptın mı?
Çile çekeceğim ya. Oturma çekerim ya.
E5'te gidiyoruz. Ben orada da sevişirim diyorum. Adam bana sakso yaptın mı diyor. Blow job diyoruz bizim ayrıca. Banyoda seviştim. Banyoda da seviştim. Türkler sevişmeyi bilmiyor bebeğim ya.
Böyle çile çekeceğim ya.
Sevilmek istiyor musun?
Oturmuş çekerim ben.
Sevilmek mi sevişmek mi?
Vallahi.
Tamam. Tam istiyorum. Peki şu an istiyor mu?
Hiç işim olmaz.
Kaza yaparsın zaman.
Çileymiş.
Araba kullanmıyorum canım. Evet sağda. Köküne kadar alırsın sen.
Çile çekeceğim. Çilek yerim daha iyi. Baksana çekilmeyecek bir şey yok. Sabah kadar evet.
Şahin tipi iğrenç mi? Anlamadım ki bebeğim. Peki senin kaç saat devam ediyor bu? Aa, adminim bitmiş. Aa torbacı hoş geldin. Vereyim bebeğim. E yoktunuz oğlum burada. Herkes laf ediyor.
Kaydediyorum.
Beni yutar mısın? Yutarım. Kavga var desem gelir misin emmoğlu? Gelirim yavrum. Hayır, en sevdiğim şeydir. Sevdiğim erkeği korur kollarım.
Vallahi atacağım YouTube'a. Millet bilsin desin.
Sen çekil kenara de. Gerekeni yaparım.
Tak tak.
<laughs> Hayır, hayır.
Vallahi yemin ederim bak.
<laughs> Sevdiğim erkek beni korusun kollasın.
Ona göre konuş yani.
<laughs> Sen hayırdır ya.
YouTube'a atacağım. Global ya. Global dünyaya açıldı.
<laughs>
Herkes. Bak İngiltere, Almanya, Fransa, Yunanistan, İsrail, hep Arabistan.
Merhaba Oğuzhan, hoş geldin. Mahmut hoş geldin. Sinancım iyiyim sağ ol. Dayak yersin yani. Sevdiğin zaman her şeye katlanacaksın. Hep iyi paylaşacak değilsin yani.
Çok, çok Araplar benim videolarımı.
Sevgisi yedirmem olsun aşkım. Biz anlaşırız. <laughs>
İnanmaz. İki tane izleyici varsa biri Rus, diğeri Alman.
Sevgili kocam. Söyleyeceğim. En çok sevdiğim fantazim var mı? Oğlum ben her şeyi seviyorum. Sen fantaziden bahset. Mesela neyi sever miyim?
Türkler izlemiyor yani.
Sen artık... Şimdi bakın arkadaşlar yemek programında diyorlar ki bu çorba davet masasına yakışmamış.
Ona göre.
Peki ne olsun?
Havalara gir.
Bilmiyorum ki yani. Mercimek ezogelin olabilirdi. La pezevenk. Ezogelin bunun bulgurlu hali. Yani anlatabildim mi?
Yok musun gibi yani.
Fantazi falan diyorsun da anlat yani mesela şunu sever misin de ben severim sevmem. Yazın arkadaşım deyin ki bunu sever misin? Ben de sevmem diyeyim mesela. Tercih etmem diyeyim. Bana ben niye düşüneceğim? Burada chat okuyorum aynı zamanda. Siz düşünün yazın oraya. Benim mesela evet hayır diyebileceğim. Kısa yorum yapabileceğim şekilde sorularınızı sorun. Hiçbir erkeği zorla yatağa attın mı? Bebeğim benim hayatımdaki yani hayatıma girip çıkmış erkek sayısı 3'ü geçmez.
Ulan var ya, hayatın kurtulacak ha.
Bakın burada çok net o 3'ü geçmez. Yani zorla kimseyi yatağa atmadım ama benimle birlikte olmak isteyen insan çok oldu.
Aha. Ne oluyorum yani.
Ama ben seçiciyim.
Biri senin elinden tut.
Ama kas yaptım.
Denizde sevişir misin? Seviştim.
Senin elinden tutsa tutsa kim tutar biliyor musun?
Haftada kaç kez mastürbasyon yaparsın?
Yıldız Tilbe tutar.
7-24 yapıyorum. Yani 24 saatin 24'ünde de yapıyorum, öyle söyleyeyim.
Tam ona göre. Gözler, saçlar, tip.
7-24'ün 7 gün 24 saatin 24'ünü de kullanıyorum, öyle söyleyeyim.
Vallahi.
Evet, devam edelim.
Ona bir e-mail atsam böyle.
Kaçırdım olursa tekrar sorabilirsiniz.
O senin yazına değil tipine bakar.
Ciddi düşündüğünüz oldu mu patron? Yok yavrum, bu saatten sonra ciddi middi düşünesim yok kimseyle.
Hemencik bir de sana şarkı yazar.
Yani ama şey isterim, samimiyet, saygı isterim.
Ben hayatımın arkadaş
Zorlamaya gerek kalmadı, hemen atladılar desene.
Ondan sonra sen de İbrahim Tatlıses gibi <laughs> yüzüne vurdukça sen de seyredecek.
Yani siz erkek milleti delik olsun giriyorsunuz yani. Yapacak bir şey yok. Ben o yüzden seçici olmak zorundayım. Ben bir saatte boşalıyorum, sen dayanabilecek misin? Yavrum sen kadınla sevişmemişsin büyük ihtimalle yani, öyle tahmin ediyorum. Seni tanımama izin verir misin? Bilemiyorum. Helikopter pozisyonu sever misin? Bunu ilk kez duydum. Iguana, dogi duyduk.
Ananı sikeyim.
<laughs> Helikopteri söylesene bana ne? Helikopterin pozisyonunu anlat, ben ona göre cevap vereceğim sana. Derinliği kaç santim? Yavrum daracık sıcacık. Oh mis. Libidon yüksek mi? Benim ciddi anlamda bir problemim var herhalde bu konuda.
Yok yok mu?
Amiralcim adam gibi sorarsan sor, sormazsan amiral ikinci defa abuk sabuk bir şey yazarsa siktir edin onu, gönderin gitsin. Kırbaç dedim. Kırbaç, ben malzeme sevmiyorum yavrum. Malzeme şöyle seviyorum. Mesela
Amına kodum. Eczane ilaçlarını zaten doktorlar yazıyor ya.
bandana ne diyorlar? Şal.
Reklama ne gerek var?
Onları mesela kullanmayı severim.
İster istemez mecburen içiyorlar bunu.
Ama onlar şeydir mesela, anlık böyle şeydir. Mesela kelepçe dediğin şeyi bulundurmak zorundasındır.
Reklamını yapıyorlar. Gereksiz.
Ama bir bandanayı, bir şalı, eşarbı çekmecenden çıkarırsın gibi düşün.
Doktorun yazdığı ilacı yiyorsa iç mühendis Yani.
Ya da işte takmışsındır o anda hani gibi düşün.
Ama Domestos'muş, öteki cifmiş, onları almak zorunda değiliz.
Anlatabildim mi? O daha bana cazip geliyor.
İlacı almak zorunda.
Planlı şeyleri sevmiyorum.
Reklama gerek yok.
Seviye çok düştü. Tamam, at o zaman düşüğünü.
Ah, ah.
Koronaya karşı nasıl önlem alıyorsunuz?
Tak pedini yallah yola çık.
Ben hep önlemli dolaşıyorum.
Nasıl alacaksın amına?
Sikişmiyorum. <laughs> Yani insanlardan uzak duruyorum. Sana bir şey dedim sevgili, duymadım canım. Yok uçak modunda. Arkadan verdin mi?
İşte de ki.
Sağ, bir sikilmedik. Kulak benim.
Fener tepemi takarım. Koronadan koronar.
<laughs> Gereksiz bir pozisyon. Ben onu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Ben bilmediğim şeyi bilmiyorum derim. Yani biliyormuş gibi davranmam. Davranını da sevmem. Helikopteri hiç duymadım. Uygulamış olabilirim ama bilerek uygulamamışımdır. Dilini iyi kullanır mısın? Bu konuda samimiyetle söylüyorum. Sevgilim şey demişti. Ders verilir diye kurs açman lazım demişti. Kurs açmalısın, mutlaka kurs açmalısın ve sertifika vermelisin demişti.
Ne edeceğim ulan?
Öyle söyleyeyim. Var mı başka söylenebilecek bir şey var mı?
Arabayı nasıl aldın? Nereden aldın?
Kurs vermelisin demişti.
Bilmiyorum ama. Sen de şunu görüyorum.
Tek sana
Arabayı alan ünü de alır.
Arkadaşlar çok geride kaldım. Bir dakika, bir dakika şöyle bir.
Bak.
O da kadın görmüş. O ne demek lan? Fenasın ha. Sevgi cevap ver, seni tanımama izin verir misin? Vermem.
Sende azim var gibi geliyor.
Teşekkürler.
Yoksa da sana varsa da sana
Karizması gibi geliyor. Aa, tatucu musun? Vallahi tatucuysan sana selam veririm. Bak veririm. Selam veririm. <laughs> Bu arada yayında tatucu varsa bana tatucu olduğunu ispatlayacak şekilde gönderi yapabilir. Tatucularla tanışabilirim. Ama bana güzel işlem yapacak. Ona göre. Tatucularla tanışabilirim. Bakayım ne diyor? Uzunluğu mu kalınlığı mı? Hiçbir şey önemli değil.
konuşalım.
Samimiyet önemli. Ben hiçbir zaman ölçülere önem vermedim. Hiçbir zaman. Yaş kaç? Ne yapacaksın yaşımı?
Google'a Eyüp Duymaç'tan takip edin.
Al söyleyeyim. Al söyleyeyim. Her dakika yaşımı.
YouTube Eyüp Duymaç'tan takip edin.
Gel ücretsiz yapayım.
Google'a Eyüp Duymaç yazın.
Evet. Eğer tatucuysan yaz. Ama iyi bir tatucuysan.
Bütün sitelerinden faydalanın.
Benim tatu, yani dövmelerimi benim personelim yaptı.
Sizin için çalışıyorum.
Yani işletmemde çalışan bir personelim yaptı.
Amına koyayım, bu ne ya?
Çok kötü yaptı. Ve üçüncü bir şansım yok. Oğlum ne yapacaksın? Sevgi çok hoş. Teşekkürler canım.
<laughs> Reklamımı da yaptım.
Bak tatu, tatu diye geldi hemen.
<laughs> Şaka şaka.
Hoş geldin.
Böyle
Hangi ID değişip geldin?
anlamazsın bile, bak anladım.
65'ten genç, merak etme sevginin yaşını.
Yayın.
Evet. Evet yani yaş sadece bir sayıdır. Mevzu. Sevgi hep aynı. Biraz duygusala gir.
Önemli olan cinsel ilişki değildir.
Ne yapayım abi, ben duygusala girdiğim zaman. Oğlum ben eskiyi bilen bilir.
Önemli olan, anlatabiliyor muyum?
Ben çok duygulanıyordum, ağlıyordum falan.
Cinsel ilişki zaten yap.
1000 lira değerinde saç yapacağım. Kime? Bana mı? O ne lan?
Birbirine olan sadakat, sorumluluk,
Saç. Ağzına iyi alır mısın? Benden iyi alanı tanımıyorum. Yani tanımıyorum demeyeyim. Rakip tanımıyorum.
özgürüm deyip bunlardan kaçmak da yanlış.
Sana zenci girse dayanabilir misin? Ya ölçüsünü ne şey yapıyorsunuz ya?
Önemli olan birbirlerine olan güven ve özel güvenlik, sorumluluk.
Manyak mısınız siz? Ciddi ciddi konuşacaksanız konuşun. Böyle saçma sapan konuşmayın benimle. Ben sevmiyorum bu tarz konuşmaları. Ya ben samimiyetsiz konuşmayı sevmiyorum.
Birbirimizden sorumlu.
Yani bunun goy goyu da yok çünkü.
Bunun farkına varıp gerçeğini de yaşarsak.
Normal real hayatında bu kadar rahat konuşabiliyor musun? Şöyle ki sevgilimle konuşuyorsam evet konuşurum ama atıyorum sizlerden biriyle buluştum, sohbet ediyorum, yemek yiyorum.
Yani sen benim özel güvenliğimsin. Ben de senin özel güvenliğin. Ama sen özgürlüğünü yaşayıp
Normal genel sohbetler yaparım. Arada ince espri yaparım, yakalıyor mu yakalamıyor mu ona bakarım falan filan.
beni korumazsan ya nasıl yani birlikte?
Normalde böyle şey değilim.
Elini tutacağım ama
Ya bunu şöyle değerlendirin arkadaşlar. Az önce de söyledim.
senin elin halat gibi
Cem Yılmaz sahneye çıkıyor, tıt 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 atıyorum espriler yapıyor, bir şeyler yapıyor, gülüyoruz falan filan.
eli atarsan aşağı.
Sonrasında adam her dakika espri mi yapıyor? Yapmıyor yani, normal hayatına dönüyor.
Sen beni kollayacaksın, ben de seni kollayacağım.
Teşekkürler. Selçuk. Araba benim.
<coughs> Ama sen hoşuna giden bir erkekle beraber doğru bildiğin yola giderken beni de ayrı ben gelmiyorum dersin.
Gençler bu hafta nerede? <laughs> Maltepe'deyim. Bir şey yazmıştım ama görmedim canım. Bir daha yaz. Aynen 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 antilop.
Bir sevgilim var mı? Yok. Olsa burada ne işim var? Sevgilim beni terk eder.
Yoldaş, yoldaş olmuş yolda bırakmış. Derim çeker giderim.
Zaten büyük ihtimalle bu saatte sevişiyor olurdum sevgilim olsa. Seks öğrenimi hiç anlamadım. Ayrıca anlamadım yazdığını. Akıllı bir kadın, teşekkürler. Araba marka model değiştireceksen söyleyeyim. Yani ama şöyle değiştireceksen söyleyeyim değil. Değiştirirsin, ruhsatı üstüme yaparsın. O eski araba nerede? Getir yavrum bana. Yenisini hazırladım dersin, bilgi veririm. Onun için bilgi vereyim. Sekse sert tercih edersen yavaş mısın? Hissettireceksin. Her hareketi hissettireceksin.
Duman evin içine giriyor lan.
Ve yumuşacık sevmeleri sevmiyorum. Ya saçını kavradığında bile hissettireceksin. Hissettireceksin abi. Evet, sevgilim var mı? Az önceki konuya değinelim. Sevgilisi olan gençler neden sevgilisine kıyamıyor? Nasıl yani? Sevgilisine kim kıyamıyor?
Fotoğraf fazla müsaade edelim bakalım.
O kötü bir hayat değil işte.
Duman. Dışarı çıksın dedim ki.
Kendi cinsine yakınlaşman olmuş. Hayır. Ben yani yapana saygı duyarım.
Hadi çek birazcık daha iç.
Kimsenin hayatı beni ilgilendirmiyor ama benim öyle bir isteğim ve arzum olmadı.
<coughs> Döverim ben.
Sevgili hanım, sen nasıl bir hatunsun? Sen de hardcore'cusun o zaman. Yani çok sert değil ama hissetmeyi hissettirmeyi severim. Yani iz bırakmak demeyeyim ama. Hani sonrasında atıyorum bir başkasıyla sevişirken şey diyebilir yani seviştiğim kişi şöyle demeli. Ya bu kadın o şekilde dokunmuyor. Yani öyle dokunamıyor demeli.
Amına koyayım ilgilenmiyor.
Yani o izi bırakmalısın.
Çok çıkar yapıyor. Böyle karıyla.
Kaybettiğim tek sen olacaksın. Teşekkür ediyorum.
Fare gibi gelip yatağında dolanır.
Efe. Neyse sana iyi yani.
Yıkam.
Teşekkürler Tatucuğum. Görüşürüz.
Kendini par.
Sevgilisine kıyamadığı için... O ne demek lan? Sevgilisine kıyamadığı için ayrılan ne demek ya? Bu zamanda zaten ilişkiler... Yani şu anda ilişki diye bir şey yok ki zaten. Herkes kim kime dumduma. Çocuğun var mı? Sevgi seni doyurmak zor. Yok. Tam tersine. Doyurmak zor olsaydı ben her gece birinin altında olurdum yavrum. Ya da 7-24 elimi değil sizleri kullanıyor olurdum. Sekste fantezi mi romantizm mi? İkisi bir arada. Çok açık. <laughs> Teşekkürler.
Doydum amına koyayım.
Hoş geldin. Duygusal anlamda çok seviyorum ama cinsellik yaşayamıyorum. Ben sevdiğimi çok kötü seviyorum. Çok severim. Sevdiğimi... Zaten burada onun acısını da